Ekranlarından tatlı programı Dünyanın Tadında şimdi de İstanbul'da Bakırköy'deyiz. Ebru Hanım'ın restoranındayız, kafesindeyiz.
Merhaba.
Şimdi çok güzel bir tatlı tarifi alacağız kendisinden. Merhaba Ebru Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz Yasin Bey.
Hoş bulduk.
Size magnolya yapacağız bugün birlikte. Malzemelerimizi sayalım ilk önce. Yumurtamız var. Süslemek için çilek, bisküvimiz, şam fıstığımız var. İç malzemelerinde yine yumurta ile birlikte şekerimiz, unumuz, nişastamız, sütümüz ve kremamız var. Yumurtalarımızı kırmakla başlıyoruz. dört yumurtanın tamamını kıracağız. Diğer iki yumurtanın sadece sarısını.
Toplamda altı yumurta kullanıyoruz. dört yumurtanın tamamını, ikisinin sarısını sadece.
Evet. Şimdi yumurtalarımızı beyazlayana kadar çırpıyoruz ilk önce.
Yumurtaları elle çırpıyoruz. Blender kullanmıyoruz.
Evet, blender kullanmıyoruz. Lezzetin sırrı sanıyorum onda. Tamamen elle yapılmasında. Şimdi şekeri ilave edebiliriz artık.
Tabii ki. İki kase şekerimiz var. Çırpa çırpa şekeri de eritiyoruz.
Evet. Şimdi aynı anda e, sütümüzü de ısıtalım.
Tamam, hemen ben ocağımızın altını yakıyorum.
Evet.
Bir taraftan sütü ben ısıtıyorum. Bir taraftan Ebru Hanım yumurtalarımızı şekerle beraber çırptı.
Şimdi unu ve nişastayı ilave edebiliriz.
Tamam.
seksen gram nişasta, seksen gram e, un ilave ediyoruz. Şimdi nişastamızı ve unumuzu çırptıktan sonra kaynayan sütümüzü yavaş yavaş ilave edebiliriz Yasin Bey.
Tamam, hemen yavaş yavaş ilave ediyorum.
Evet, kesilmeden yumurtalarımız ve unumuz kesilmeden. Şimdi e, sütümüzü içerisine karışımımızı
Oo.
ilave ediyoruz. Tamamını ilave ettik.
Kesilmesin diye önce biz karışımı ılıttık.
Evet.
Daha sonra hepsini karıştırdık. Aynı yoğurt çorba yapar gibi.
Evet. Evet, evet. Şimdi belli bir kıvam alana kadar karıştıracağız. Magnolia'mız muhallebi kıvamına geldi. Şimdi ocağımızı kapattık.
Tamam.
Ocaktan alıyoruz. Süslemek için.
Birazcık soğumasını bekleyeceğiz.
Evet. Magnolia'mızı soğuttuk. Gerekli kıvama da geldi şu anda. Kremasıyla buluşturmadan önce ilk önce vanilyasını ekliyoruz. Güzelce çırpalım. Şimdi kremamızı ilave edebiliriz.
Evet, magnolia'mız şu an hazır. Bisküvimizi ilave ediyoruz.
Tam doldurmadık kulpları.
Evet.
Üzerine bisküvimizi ilave ettik.
Birkaç kez yenileyeceğiz bu işlemi.
Şimdi çilek.
Çileklerimizi, tekrar muhallebimizi ilave edeceğiz. Üzerine yine bisküvi ilave ediyorum.
Şimdi çilekle süslüyoruz.
Süslüyoruz son olarak. Biraz da parça fıstığı.
Fıstık. Oh. Ebru Hanım, ellerine sağlık, çok güzel oldu.
Afiyet olsun diyorum.
Tarifini verdik. İnşallah siz de yapıp denersiniz. Yapabilirseniz, yapamazsanız İstanbul Bakırköy'e buyurun gelin. Ebru Hanım'ın çok güzel bir pastanesi var.
Evet, bekliyoruz.
Burada.
Herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.